Ali bak server dedin yanlışlıkla radara bastım senin yüzünden. Daha oyun başlar.
Heyecanlandın mı abi?
Ya abi canım.
Heh.
M G oynayacak bak belli. Tarama basıyor.
Tabii.
<laughs> Yok Ufuk abi bence hep B G oynar abi.
<laughs>
Bu M G bıraktı abi.
Yok abi yok. O şu an World of Warship'in tadını aldı.
Yok abi bırakın.
Öyle siktir boktan oyunlar oynamaz değil mi?
Daha oynamam büyük ihtimalle. Ya oynayana bir şey demem ama.
Kardeşim büyük vurgun yapacağız. Büyük ortaklık var. Bak diyorum.
Ha şey yaparım.
Vurgun yapacağız.
Gelirim.
<laughs>
Bu sefer umreye ben gideceğim.
Gel
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bu sefer umreye ben gideceğim dedi adam ya. <chuckles> Ay.
Evet.
Ay.
Oğlum bunu replik olarak kaydedin amına koyayım adamın şeyi.
Helal.
Batın kaydet bunu kaydet.
<unintelligible> Büyük vurgun yapacağız.
Ali abi sen sıçtın, Batın varken söyledim bunları.
Kardeşim abi sıkıntı yok.
Server
O büyük ortaklık var bak diyorum. Teşkilat büyük. Yoksa kadrom sağlam.
Şey yapalım.